Aa, ne oldu sana? Ama ben sana sürpriz paket hazırlamıştım. Hadi gel sürpriz paket açalım gel.
Mama.
Hadi gel.
Düştü. Sıcak düştü.
Oyuncaklar nereye düştü Eylül? Hadi al gel oyuncaklarını.
Peki.
Hadi bekliyorum. Hadi paket açacağız, çabuk ol. Aa, niye Eylül?
Evet.
Ne oldu? Hasta mı oldun sen? Arkadaşlar Eylül hasta olmuş. Sürpriz paketini açmak istemiyormuş. Herkese merhaba. Bugün Eylül ve Nisa'yla sürpriz paket açacağız. Evet, Nisa'nın ve Eylül'ün ayrı ayrı paketleri var. Bakalım Nisa ve Eylül'ün paketinde neler çıkacak? Merak ediyor musunuz?
Evet.
Sizce ne çıkacak? Şeker mi? Mm-mm, bence şeker çıkmayacak. Sence Eylül?
Bir ses istiyor.
Elbise mi çıkacak? Elbise, elbise de çıkmayacak Eylül.
Mama.
Başka bir şey çıkacak. Çok güzel bir şey. Evet. Çok eğlenceli bir oyun çıkacak içinden. Hadi bakalım. Şimdi paketlerimizi açalım Eylül, Nisa. Bekleyin, ben size aç deyince <clears throat> açın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım. Sayıyoruz o zaman. Bir, iki, üç.
Bir, bir, iki, üç.
Açıyoruz. Açın bakalım. Aa, ne kitabı çıktı içinden. Evet. Çok güzel değil mi Eylül? Nisa beğendin mi? Elif ve Zeynep'e kıyafetler giydireceğiz. Onların kıyafetlerini kesip üstüne giydireceğiz. Bakalım en güzel tasarımı kim yapacak? Nisa mı yapacak yoksa Eylül mü? Hadi bakalım başlıyoruz.
İlk önce burayı çıkar.
Ne istiyor?
Ças diyor.
Çay mı istiyorsun? Elif'ine çay mı içireceksin? Şöyle burada çıt çıtları var bu şekilde.
Ças.
Çıkartalım. Tabii ki de çıkartabilirsin. Ben de Eylül'ünkini çıkartayım. Eylül çıkartayım mı Elif'ini?
Ne?
Elif'ini çıkart. Yardımcı olayım sana. Bir dakika. Elif'in üstünü giydirelim. Ona elbiseler alalım. Hava çok soğukmuş. Baksana. Elif kış mevsiminden gelmiş. Ona güzelce ben elbiseler giydirelim.
Zeynep'in buradan böyle arkadan çıkaracağız bunu. Bir dakika dur. Bunu böyle parçalarına ayıracağız. Elif'i buradan çıkarmamız lazım. Aa, Elif'in eli koptu. Yapıştıralım biz bunu, tamam, gördün mü?
Benimki çok güzel çıktı.
Tüh. Yapalım biz onu, yapıştıralım, tamam mı Eylül?
Tamam.
Dur dur, çekme çekme çekme. Ben bunu güzelce hemen böyle buradan çıkartayım.
Tamam çıktı.
Tamam mı? Böyle biraz.
İstiyor.
Heh. Bu Elif, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Çekme, elleme Elif'i.
Bu da Zeynep. <laughs> Zeynep.
Bu da Zeynep. Merhaba. Merhaba. Ben Zeynep. Arkadaşım Nisa bana çok güzel elbiseler giydirecek. Beklemede kalın.
Tamam.
Merhaba. Ben de Elif. Bu yaramaz arkadaşım bana da çok güzel elbiseler giydirecek.
Dedi.
Değil mi Eylül?
Dedi.
Elif'i göstersene Eylül. Elif'i tanıştıralım arkadaşlarımla.
Ayakta tutalım dur. Ay Elif.
Hadi Elif. Tanıştığıma memnun oldum Elif. Çok tatlı bir bebeksin sen. Bakalım Nisa, Eylül seni nasıl giydirecek? Ay çok güzel oldu, gördünüz mü?
Dedi.
Hadi bakalım. Koy şuraya.
Kız.
Koy buraya.
İlk baş kıyafet seçelim Eylül. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zeynep. Benim adım da Elif. Evet, ben Nisa'nın arkadaşıyım.
Ben ben.
Ben de Eylül'ün arkadaşıyım.
Sizi istiyor.
Bize arkadaşlarımız çok güzel elbiseler giydirecek. Hadi bakalım şimdi Elif'e güzel bir elbise seçelim. Nisa ve Eylül, Elif ve Zeynep'e güzel bir elbise seçelim. Hadi bakalım sen neyi seçeceksin? Eylül ne seç? Eylül ne giydirelim Elif'e?
Ayak diyor. Ben buradan Evet.
Eylül gel Elif'e bir şeyler seçelim. Şu...
Seçelim.
Hadi şimdi Elif'e elbise seçelim. Önce Elif'e sonra Zeynep'e seçelim.
Eylül'cüğüm.
Bak hangisini hangisini giydirelim?
Bence çok bunu koyalım.
Haydi.
Çocuklar istiyor. E, bunu yap bence. Bu daha koy güzel ya da bunu. Hangisi? Bu mu bu mu? Bunu seç. Bu istiyor. Bence bu daha güzel. Baksana pembe. Pembe istiyor. Tamam. At, atkı olsun bir de.
Elif, Zeynep burada kalsın.
Atkı.
Elif de burada kalsın.
Tamam. Bir de şapka. Olur mu şapka? Şapka.
Ay çok güzel olur.
Şöyle bir kombin yaptık arkadaşlar Eylül'le beraber. Şöyle pembe bir şey seçtik.
Pembe bir e, alt üst e, takım.
Tişört.
Bir atkı vay çok güzel olur.
Böyle bir atkı var. Bir de arkada e, bir şey bakacağız.
Ona çay kahve falan da verelim.
Çay buradan bulduk zaten.
Buradan seçelim onları.
Çay.
Bak çorabı da var ama çoraplarını giydiremeyiz şu an. Hadi.
Zeynep'inkini ben.
Elif düştü mü? Elif düşme Elif. Ah Elif ah. Hadi Zeynep'inkini de göster bakalım Zeynep'in sonbahar kreasyonunda neler varmış.
Zeynep'e bu şemsiyeyi seçeceğim.
Hadi bakalım, ay şemsiyelik yapraklı mı yapraklı, hadi gel süsleyelim. Keselim onları hadi. Kesmeyeceksin. <laughs> Eylül ne yapıyorsun? Ver çayı. Afiyet olsun.
Ha, tamam.
Eylül Elif'e bunları seçti değil mi Eylül?
İstiyor. Hadi spor da güzelmiş.
Hadi seç bir tane keselim. Eylül ver keselim seninkini.
Evet.
Elif'e gideceğiz ver. Gel. Benim kombini de bu. Bu Zeynep'in kombini. Bu da Elif'in kombini. Bakalım en güzel hangisi olacak? Hadi bakalım. Ben şimdi Eylül'e yardımcı olacağım.
Kız nerede?
Kim nerede? Kız burada burada. Elif'in ilk elbisesi hazır arkadaşlar.
Bakayım.
Yapıştırmadan böyle yapacaksın.
Çok güzel.
Elif'in ilk elbisesi nasıl oldu? Harika değil mi Eylül? Ha? Bak bak. Bak Elif'e de giydirdik bak. Çok güzel oldu değil mi? Biz bu elbiseleri şey yapmayalım, kaybetmeyelim. Sonra biz bunlara moda haftası yapalım, olur mu?
O bence de moda haftası güzel olur.
Çok güzel olur.
Elif neden üstünü çıkarttın? Üşüyor Elif.
Çok güzel bir sahne hazırlarız. Onları giydiririz. Moda haftası yaparız.
Bence de öyle yapmalıyız.
Eylül getir şapkasını da takayım.
Şapka.
Eylül Elif'i ver. Elif'e takacağım şapkayı. Kız sana olmaz, Elif arkada. Eylül Elif'i versene. Kız şaşkın ördek, Elif arkada ya.
Gülerek.
Kız orada orada arkanda.
Ay gülünce yapamıyorum Eylül.
Vay. Zeynep de çok güzel oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Zeynep'e çok yakıştı tulum ya.
Elleme.
Elif sen de çok güzel oldun. İnce ince giyilir yani. Evet. Soğuk. Şimdi diğerki kombinimizi hazırlayalım bakalım. Diğerki kombinlerimizi de oylayalım. Bunu oylayalım tamam mı arkadaşlar? Bakalım en çok Elif'in kombini mi beğendiniz yoksa Zeynep'in kombinini mi?
Bence Zeynep'in.
Elif'ciğim bize elbisenin linkini verir misin ya? Zeynep'ciğim bize elbisenin linkini ver, linkini.
Ya
Biz de alalım aynı elbiseden. Nereden aldın? Çok beğendik. Çok yakışmış size de ya.
Senin gibi.
Elif, Zeynep çok yakışmış size ya. Evet, biz de hangi internet sitesinden almışsa biz de aynısından alalım.
Çok güzel bir internet sitesinden aldım bunu. Hangisi? Bu. Unuttum ben de ya.
Unuttuk ya.
<laughs> Unuttum. El, eli bekle, eli bekle.
Unuttuk ya.
Anne tuttu. Eli yutma onu. Koy kenara. Ben de keseceğim. Anne onun üstüne indirsene. İşte. Makası nerede ya?
Ay, bakalım diğerki kombinleri nasıl olacak?
Benimki hazır.
Şimdi açalım o zaman. Bekle dur, ben de hazırlamayacağım hemen.
Dur ben de şöyle yanlarını kapatayım da çok açılıyor sesi.
Hı. Hı.
Arkasında böyle durayım. Durayım.
Hadi bakalım, geliyoruz.
Geliyor. Geldik.
Mankenlik yapalım şöyle tık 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 tık. Evet, Elif ve Zeynep'in ikinci kombinleri burada. Evet arkadaşlar, şimdi kombinleri onay oyluyoruz. Birinci kombinleri mi çok iyi yoksa ikinci kombinleri mi? Bakalım en çok puanı Nisa mı alacak yoksa Eylül mü? Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Ya.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda Elif ve Zeynep'in diğerki kombinlerini de göreceğiz.
Mimi mimi.
Hadi bakalım, hoşça kalın. Belki diğer başka arkadaşları da gelebilir Elif ve Zeynep'in. Kocaman bir arkadaş grubu olabilir. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Nisa el salla bakayım. Eylül el salla.
Ben şunu giyeceğim üstüme ya.
Onu mu giydireceksin? Eylül, Nisa, şey, Elif'in dediği erkek kombini de bu.
Ya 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 ya.
Evet.
Bu mu yoksa öbürkü kombinimi beğendik.
Şöyle. Videonun sonunda göreceksiniz.
Ya.
İki kombini birden size atacağız. Hadi bakalım.
Dodo.
Ne oldu?
Dodo.
Kedi mi yavlıyor Eylül?
Kedi ayı.
Kedi mi yavlıyor? Kedi mi yavlıyor? Hii.
Ah kedi, ah kavga mı ediyorsunuz kediler? Kediler hayır, kavga hayır değil mi?
Şöyle kafasını.
Evet, Eylül de burada boyama yapıyor. Hadi bakalım.
Ben de yeşil.
Görüşmek üzere.
Değil.